Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İsmet Melih Kılıç. Fırat Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte Gıda AŞ belgeselinde geçen hayvan refahı ihlallerini ele alacağız. İlk olarak hayvan refahının ne demek olduğuna bir göz gezdirelim ki ihlalleri daha kolay anlayabilelim. Hayvan refahı, hayvanların sağlıklı olmaları, fiziksel, sosyal ve mental olarak iyi hissetmeleri durumudur. Hayvan refahı kapsamında hayvanların yetiştirme, bakım, barınma, beslenme, tedavi, nakliye, bilimsel araştırmalarda kullanım ve kesim sırasında ağrı, acı ve ıstıraptan uzak, sağlık ve mutluluk içerisinde olmasını sağlamalıyız. Yapılan araştırmalarda göze çarpan o ki hayvanların yaşamlarını daha korkusuz ve güvenli bir ortamda geçirmek istediği ortaya çıkmıştır. Aslında bu belgeselde konu üreticilerin az maliyetle daha çok ne kadar para kazanırım düşüncesiyle başlıyor. Biz hangi işe bu kafayla başlarsak sonumuzun ne kadar kötü olacağını 6 Şubat depremlerinde birebir tanıklık ettik maalesef. Velhasıl kelam, böylelikle bazı şeyler köklü olarak değişiyor. Çiftçiler de işlerini yapamaz hale geliyor. Büyük ve seri üretim başlıyor, yani makineleşme. İşte bu süreçte hayvan refah ihlalleri de başlıyor. Mesela hiç güneş görmeyen çok sayıda tavuk toz ve pislik içerisinde yaşıyor. Tavuklar normalden çok daha hızlı büyüyor. Neredeyse 2 katı kadar büyük tavuklar elde ediliyor. Özellikle göğüs bölgesinin, yani göğüs etinin çok daha büyük ve belirgin olacağı şekilde tavuklar üretilmeye çalışılıyor. Mesela bir civciv 7 hafta sonra 2,5 kiloluk bir tavuk haline geliyor. Kemikler ve iç organlar bu hızlı gelişimi kaldıramıyor ve tavuk ölümleri gerçekleşiyor. Sığırlara göz attığımızda ise karşımıza başka ihlaller çıkıyor. Sığırlar normalde ot yemeleri gerekiyor ama üreticiler mısırı tercih ediyorlar. Peki neden? Hem daha hızlı verim alıyorlar hem de daha ekonomik. Tabii mısırın da bazı negatif tarafları var. En basitinden mısır sığırların midelerinde asit oluşturuyor ve E. coli bakterilerinin oluşumuna göz yummuş oluyoruz. Bu hayvan sağlığını ciddi manada etkiliyor. Bunun sonucunda doğrusu olarak insan sağlığını da etkilemiş oluyor. Aynı zamanda sığırların gübrelerinin yapıldığı yerde beslenmesi, barınması hijyen açısından pek de etik bir mesele değil. Bu sadece hastalıkların daha çabuk yayılmasını sağlayan bir unsur. Domuzların durumu ise gerçekten içler acısı, hiç söylenecek hiçbir şey yok. Çok vahim durumda. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.